No le pudieron parar. Wakabayashi, un portero estelar.
Nadie me va a detener si la portería es de proteger.
No le pudieron parar. Wakabayashi.
Bomba bölgelerini koru.
Geç kaldım, ben gelemedim.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber klan maçındayız. Siyah sancak var karşımızda. Predator 80. Bakalım.
Uzun 2 abi, uzun 2, uzun 2. Uzun 3, uzun 3.
Pit atladı. 2 atladı pit.
Uzun 2 ya, hala 2.
Şorta çekilsene, şorta çekil.
Çöpü aldım.
Bırak gelsinler, sisleri yok, sisleri yok. Kısadan bakalım.
Olması lazım.
Kısadan bak, sisleri yok.
Basam git bak. Uzun.
Bekliyoruz.
Balkonda.
Tamam, bekleyelim.
Savaşı. Sık boşa sık oradan.
1 1 1 1. Helal.
Helalsiniz abi.
Zula kazandı.
Mid'den bir rush yaptım.
Bomba bölgelerini koru.
Sende.
Arkadaşlar kesinlikle siyah sancağı ve alçakla
Abi nasıl ölmüyor ya? 60 canı var.
küçük düşürme gibi bir amacımız yok. Sadece dostluk maçı yapıyoruz. Ona göre kimse siyah sancağı da bir
Kısa geldi abi.
Kısa 1, kısa 1, 2, 2, 2, 2.
Kısa bir tane daha var. Uzun kısa yaptılar.
Kısayı al, kısayı al. Kısayı al, 3 tane uzun var.
Kısa önünde hemen.
Sit atladı.
City atladı. City atladı.
Teksin.
Gördüm.
B, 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 B.
Solumda var abi.
Helal. Çok güzel. 2'ye teksin.
Bir A'da.
Yemez abi, biliyor kısa olduğunu.
Şarjörünü de duydu.
Bir B.
Bomba kuruldu.
Oyalayacak seni
Sen bunu bırak, sen bunu bırak, B'ye git abi.
Biliyorum lan.
Bak bir saniye şöyle hızlıca.
Helal.
Helalsin be.
Ya aldın eli aldın.
Aldın eli ya.
Helal be.
Ah be, ah
Hadi be.
Helal be.
be.
Gladio kazandı.
Anla ki, anla ki, anla ki aldık, sıkıntı yok.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa atsana beni ya.
Long rock yakın alacağım.
Kısa atsana, yakın alıyor.
Gel abi.
Ya Tolga bir B'ye gidiyorum. Bir bak.
Çıkamadım ya. Tamam pardon.
Olmadı mı? Kısa geldi, kısa geldi.
Long 3, long 3, long 3. 4, 4 long.
Tünele siz kim attı? Tünele siz kim attı?
Uzun uzun double door.
Double door sonra da.
Savaş tarafı.
Helalsin be.
Zula kazandı.
Sigaram bitti. Şu an oynama zamanı.
Bomba bölgelerini koru.
B'ye gittim.
Engin abi gideceğim mi gideyim mi?
İzleyin şimdi arkadaşlar.
Ben gittim abi.
Gidiyorum ben gidiyorum.
Tamam ben middeyim.
Abi Tolga'nın yüzünden gidemiyorum ki.
Abi yakın başladığın yere git işte.
Uzun oha.
Kısa
Hayır be. Pit atladı bir long 2, long 2, long 2.
Kısa.
Xbox'ta, Xbox'ta.
A'ya gelin bak, long 2 var. Tarıyorlar adamlar.
Tamam öldü o abi. Bir tane daha var, bir tane daha var orada. Uzun iki abi.
Bunlar oyunu bilen adamlar. Hep A oynar bunlar genelde ya. Helal, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
3 canı var abi. 3 canı var.
Uzun uzun uzun.
3.
Uzun son adamız.
Canı 3 abi.
Vardı bile sağda Engin abi. Uzun değil. İleride he. 3 canı var, koşsana üstüne vurursun.
Shift'la git üstüne ya. Çıktı short'a doğru. Yanlış duymadıysam short'a doğru gidiyor.
Geldi uzun yine.
Uzun gene. Helal.
Hop. Helal.
Zula kazandı.
Tolga vallahi bak ben sen şimdi B'ye gidiyorsun ya, ben A'ya geç kalıyorum. A'ya gidersen de B'ye geç kalıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Nereye gitmek istiyorsun abi şimdi?
Şimdi bana gideceğin yeri söyle, ben ona göre oynayayım.
Şimdi söylesen geç abi istediğin yere.
Ben B'ye geçiyorum. Bana yeri söyle, ben tersini oynayayım.
Geç geç ama bombaya uçma, bombaya uçma.
Yok tersini oynayayım.
Ya uzun 2 3.
İkisi de can az ya. 3-4 uzun var.
Eren sen de tünelden mi geldin Eren?
Ya
Abi 2 uzun 2.
B girdi. Bir tane B.
Gladio kazandı.
Helal helal helal, sıkıntı yok.
Tamam olsun.
Beleş.
sen nereden öldün Engin abi?
Bomba bölgelerini koru.
Sen tünelden mi girdin dedim. Ses gelme dedim, herhalde tünelden geldi.
C koysana longa. Hemen ben de arkandan geleceğim.
Tam girdim. Adam geldi.
Şu double door içine bomba atılıyor bu.
Direkt tara, direkt tara, direkt tara, direkt tara.
Bomba atacağım abi oraya.
Double door için direkt tara.
Kısa başı var.
Kısa bende abi.
Tamam B koş, B koş, B koş.
Abi ben ne yapayım?
Abi B girmiş.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Öldü.
Final.
Bir maviden
Helalsiniz be.
Helal.
Bak yanlış anlamayın. İki kişi ben B'ye gidince ben A'ya dönüyorum. Onun için bana
Abi söyle ama işte söyleyin biriniz kurban olayım ben B'ye geçiyorum.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bak ben B'ye sonradan geçtim ha.
Yer bozmayın, yakın uzun muhabbeti yapmayın ya. Herkes
Bomba bölgelerini koru.
2B 1 mid yapın, 2B 1 mid yapın. Mid göstermeden abi.
Abi B'ye gidiyorum. Biri mid'e baksın.
Mid göstermeden abi. İnfo alsın sadece middeki.
Peki abi.
Uzun yedisin var.
Kısa geldi.
Sağ.
Bomba öldü.
Uzun uzun. 2 uzun 2.
40 can ölmedi ya. Sakallı 40 can. Uzun 2.
Ben döndüm.
Kısa var.
Sen git abi oraya.
Kısa var mı?
Var var.
Girdi kısa. Geri çıktı.
Merdiven altı.
Long 2. Short 1.
Kısa vurdu, kısa.
Asiktir uzun geldi. Traktör.
Ninja'ya kaçtı bir tanesi.
Helal.
Ninja'da.
Helal. Bire birsin, bire birsin alt tünel.
Alt tünel mi? Abi ses.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Melkoris longa koşsana, direkt koş ama tarayarak çık.
Tamam abi.
Şimdi de bomba atmazsın ya. Yok ya.
Kısa bakan yok, ben bakıyorum, aldım kısa.
Git benden git. Şey B benden git abi. Sıkıntı yok.
Sen B'desin o zaman ben gidiyorum.
Aynen ben B'de gidiyorum. B'de
Bir tane short öldü.
Yere.
Uzun girerse söyleyin ha.
Kısa var var da.
Girdi bir, öldü.
Çöp var bir tane.
Çöktürüyorum hala bak.
Kısa kesiyorum, yakında yok.
Çok güzel.
Kısa var. Sudan geldi. Tarafından geldi.
Xbox tarafından bomba geldi abi plante.
Uzun bırakmayalım Tolga.
Kısa var hala.
Abi.
Açıkta hepimiz.
Kısa var mı? Bomba atacağım.
Var var.
Attım bombayı.
Pingim
7 bomba.
İki ikisi de kısa. İkisi de kısa.
Kısa aynen abi.
Merdiven altı bir can. Geldi kısa geldi.
Helalsin be.
Zula kazandı.
10 numara vurdum.
Ya ping beni artık uyuz etti ya. 550 tam adam vururken düştü ping.
Bombayı kur ve patlat.
Yok mu? Yok mu bir B'miz? B B B B B koş.
Gel abi.
Koş midden oynayacağım ben de.
Bombalıyorum.
Sisleri görmedim.
Bomba yemedi.
Geliyorum. Mid var, mid sisin içinde.
2 bit 2.
Bomba kuruldu.
Hepsi mi abi?
Kısa var. Öbürü kısa herhalde ya. Bu da kısadan atladı herhalde.
City abi, City City City.
City.
Ama
Zula kazandı.
Nereden sıkıyor bana?
Helal helal, çok iyiyiz. Çok
oğlum çalıyorsun lan.
Ping'den yanlış anladım demek ki.
Bombayı kur ve patlat.
Benden de ping çıktı ya.
Uzun açıyor.
Aç, atıyorum bombanı.
Bak yine pingim var.
Attım.
B2 geçti.
Yemedi.
Traktör arkası.
Bombayı yanlış attı bu arada.
City geçti.
Siktir ya. Ne vurdu bana şimdi?
Uzun uzun yakın.
Hayır bak.
Kim geldi?
Nete nete.
Gladio kazandı.
Üstümüze oynuyorlar. Aynı taktik. İki kişiyi düşür oyna. Aynı taktik. Üstümüze oynuyorlar.
Bombayı kur ve patlat.
Basmayın, iki kişiyi düşüreceğiz.
Ben kısa bir açıyorum ya. Bunlar bir kısa.
Yakın geliyor mu?
B2 geçti.
Long yedi.
Kısa yakın.
Uzun var, uzun var.
65.
Plant bombayı.
İki tane long. Double door yakın, çok yakın.
Bekle, kısa sis var ya. Kısa değil kadar, değil kadar.
Helal.
User in your channel timed out.
Double door iki kişi vardı siyah, dikkat et.
Mid var bir tane abi.
Ne oldu lan, oyun gitti.
Info?
Döndüler mi ya?
Abi plant yıldı, rampa girdi.
Bizde el abi, tamam dur bizde. 22 mi bura abi?
İki uzun var.
A plant, A plant.
Abi yalana bak ya.
Helal helal helal.
Onun ikisi de uzunda.
Alttan bakabilir. Helal.
Gladio kazandı.
Oğlum ben niye uzun diye aldım o öbürünün sesini?
Bombayı kur ve patlat.
Uzun yedi.
7.
Yakın.
Dön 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 dön.
2 traktör
Longa bırak.
A site var. Alt tünel ya.
Abi çok yalan yiyorum ya.
Oha. Bizim beş girdi. Kısa başı. Kısa başı.
Mami TT'ye giremiyormuş.
Gladio kazandı.
Abi çeviriyorlar. Ne yapalım ya biz bunları?
Abi, Yavaş oynayalım abi.
Yavaş yavaş.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen yavaş abi yavaş.
Ben üstüne bir shift oynayacağım da düşürürsem.
Şu long'u uçursam bir.
Uzun yakın geliyor herhalde.
Aynen. 7. İkisini de 7. Bekle son 30 saniye oynayacağız.
Biraz bomba yedi abi. Dal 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 dal.
Çok güzel. Bak şu an full.
Abi yalana bak ya. Plant var abi.
Abi City var. Traktör arkası var.
Bir tane B site var canım.
Döndü.
Plant vurdu beni.
Kısa 2 oldu. Abi
A site var.
Abi kısa arkaladı.
Kısa var abi.
Helal helal helal.
Gladio kazandı.
Ya. Gene ping çıktı. Adam Allah'ım yarabbim.
Abi ilk iki doğan koş longa koş.
Bombayı kur ve patlat.
Ero Ero Seo koşun, bombalar atacağız biz. Koşun koşun koşun.
Ne ya?
Koşmadı. Tamam abi.
Ping çıkıyor abi ya. Vallahi aa bak. Bak bak. Bak hayır uzun.
Abi B'ye kadar geldim. Mid var.
Long aldım bir tık.
Bomba.
Pit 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 pit.
Aa!
A plant atladı, sarı kutu sarı kutu sarı kutu. Helal.
Bu sefer
Short geldi. Helal.
Tünelde de.
B'deydi bu. Taarruz.
Nerede bu?
Tünelde.
En son B'deydi.
Bomba kuruldu.
B'den attı ya bombayı işte.
Helal.
Helal lan.
Zula kazandı.
İnşallah B'ye yakın doyarım da şu üstüne.
Bombayı kur ve patlat.
Lanet olsun pingine ya.
Long'u bombalayalım abi.
Uzun yakına bomba atsanıza bir tane.
Atıyorum. Attım. Yemedi.
Ya
Helal siyah. Geldim gel.
Kısa geldi 10 can abi. Kısanın 10 canı var. Tamam B'ye gidin abi, B'ye gidin.
Kapının girişinde.
A'yı da aldık ama. Helal helal helal.
Be. Nerede bu B'de?
Site'da bir yerde pusuyor olabilir.
B'de mi pustu o zaman bu?
Zula kazandı.
Helal, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Mami nereden attın lan o yalanı?
Bombayı kur ve patlat.
Mami telsizde yok. Düştü.
Atıyorum Ero.
B yaralı. 50 can.
Long yedi.
Abi uzun. Allah'ım ya.
Öldü.
Sağ attım. Sevmedim.
Mer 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 A mer.
A plant var abi, A plant, A plant.
Çok güzel, çok güzel kazandık. Elinize sağlık, elinize sağlık. Sarı kutu, sarı kutu. Yavaş oyna sarı kutu.
Bomba kuruldu.
City, city.
Geliyor, L geliyor. Uzunu bekliyor şu an. City'de.
Helal.
Helalsiniz abi.
Zula kazandı.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Maçı kazandın.